Cümleten günaydınlar, hayırlı sabahlar. Ben Profesyonel Motosiklet Sevdalıları Türkiye Grubu kurucusu ve Genel Başkanı Erbey. Arkadaşlar biliyorsunuz Anıtkabir ziyaretimiz ve Büyük Çanakkale sürüşümüz var. 24 Haziran sabahı saat 9'da Kayseri Meydan'dan biz hareket edeceğiz. Öğlen saat 1-2 gibi Anıtkabir'de olmayı planlıyoruz. 24 Haziran Cuma günü. Anıtkabir'de atamızı ziyaret edip dualarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar Eskişehir'e süreceğiz. Eskişehir'e çok yakın bir yerde bir kamp yerimiz var. Oradaki arkadaşlarımızın ayarladığı. Orada bir gece kampı mütakiben 25'i sabahı hareket edip Bursa üzerinden Çanakkale'ye doğru süreceğiz. 25'i öğleden sonra 15-16 civarı Çanakkale'de olmayı planlıyoruz. Orada da kamp yerimiz hazır arkadaşlar. Çanakkale tarafında 2, Şehitlik tarafında da bir tane ücretsiz kamp yerimiz hazır. Motosiklet Sevdalıları Türkiye grubu üyeleri ve diğer motor severler katılabilir. Diğer katılımcılar için arkadaşlar şartlarımız grubun sürüş kuralları ve kamp kurallarına riayet etmesi. Bunlara riayet ettiği sürece misafir olarak herkes katılabilir. Şehitler hepimizin şehidi. Anıtkabir'deki Atatürk atamız hepimizin atası. Bu anlamda dünyadaki tüm motosiklet severleri, tabii ki müsait olanları bekliyoruz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sabah sabah bir canlı yayın açıp canlı canlı hayırlı sabahlar, günaydınlar demek istedim. Çünkü bayağıdır canlı yayını bulamıyordum. Reels video diye bir seçenek koymuşlar Facebook'u güncelledikten sonra, onu görüyordum. Şu an buldum. Artık bundan sonra canlı canlı da görüşmeye devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüyorsunuz dünkü sağanak yağmurdan sonra hava bu şekilde güzel olunca hemen motor atladım.